Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sebze çorbası yapacağız hep beraber. Malzemelerimiz burada. Pirincimiz, havuç, patates, kerevizimiz burada, soğanımız burada. Burada da tel şehriyelimiz var. Şimdi bunları doğrayacağız. Doğradıktan sonra devam edeceğiz. Evet. Bu pirinç değil arkadaşlar. Mercimek bu. Yanlış demişim. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle soyuyoruz havucumuzu.
Şey.
Evet, soğanımızı da böyle soyuyoruz. Bıçak, bıçakla soyuyoruz tabii, elimizde değil.
Mesela bir yana bir şey dursun kız.
Evet, soğanımızı soyduk.
Soymadık, doğradık.
Doğradık, evet. Evet arkadaşlar, zeytinyağımızı tenceremize koyalım şöyle güzelce. Ve ocağımıza yerleştirelim. Evet, ocağımızın altını yaktık. Yağımız biraz ısınsın. Ondan sonra soğanlarımızı koyacağız. Evet, soğanımızı koyalım tenceremize ve pişsin. Evet, soğanımızı karıştıralım. Evet, sıra havucumuzu doğramaya geldi. Evet, ustamız doğruyor havuçları.
Biraz büyük olmuş.
Evet arkadaşlar, havuçları böyle yaparsak doğramamız daha kolay olur. Zaten sebzeli çorba yapacağımız için bunu blenderdan geçireceğiz bir de.
Şunu karıştır.
Evet, soğanımız şu anda pişiyor. Evet, odakladı telefon. Evet, havuçlarımızı da hepsini doğrayalım. Son havucumuzu da doğruyoruz. Üçüncü havuç bu. Bir tane soğan, üç tane havuç oldu. Şurada dört patates, bir kerevizimiz var. Evet, havucumuzu doğradık. Şu anda tencereye koyuyoruz. O da pişsin. Evet, güzelce karıştıralım bunları. Patateslerimizi soyuyoruz. Dört tane patatesimiz vardı. Şöyle hızlıca soyalım. Evet, suyumuzu da kettle'a koyduk. Kettle'da ısınsın. Kaç litre o? Bir litre mi? Patateslerimizi soyduk. Yıkadık güzelce. Şimdi de doğramaya başlıyoruz. Evet, böyle kare olacak şekilde doğruyoruz patateslerimizi. Bu arada yemeğimizi karıştıralım, yanmasın. Evet, son patatesimizi de doğruyoruz. Yaklaşık bu kadar bir patates olacak. Evet, doğradığımız patatesleri hep döküyorsun ya. Tencereye koyalım. Evet, karıştıralım patateslerimizi, havuçlarımızı, soğanlarımızı. Böyle güzelce karışsın. Sebze çorbası değil, sebze yemeği gibi oldu bu daha çok. Ama blenderdan geçireceğimiz için çorba olacak. Kerevizimizi de doğruyor, soyuyoruz böyle. Yarım kereviz bu arada. Şöyle dışı yenmiyor tabii bunun. İçini yiyeceğiz.
Evet, kerevizimizi, kerevizimizi de kerevizimizi de yıkadık. Söyleyemedim. Şu anda doğruyoruz.
Yeter yeter dur.
İşte kereviz, kereviz bildiğiniz üzere çok sert bir sebzedir. Şu anda bıçak bile kesmiyor ya da bıçak kördür, ben bilemiyorum. Şu anda doğruyoruz. Aynı patatesi doğradığımız gibi. Bu arada tencereyi karıştıralım. Çünkü dibine tutabiliyor. Sürekli karıştırmak gerek. Şöyle bakınca peynir gibi görünüyor ya. Evet. Çorbamıza biraz su ekleyelim. Kaynak su. Şu anda böyle oldu. Yoksa dibine tutmaya başlamıştı. Şöyle karıştırmaya devam ediyoruz.
Kaynatsız öyle koyacağız. Hani dibine tutmasın diye.
Tabii ki suyumuz kaynak su olacak. Evet, ke- kerevizimizi de doğradık.
Taşıyor.
Bekle ya. Şu kaşığına. Kerevizimizi doğradık. Şu anda tencereye koyuyoruz. Peynir gibi görünüyor hepsi. Ve karıştırıyoruz.
Biraz salça.
Böyle bol malzemesi bir sebze çorbası.
Şöyle.
Kaşık mı? Allah şu. Hiç gösteremedim ki salçayı. Şu kadar bir salça koyuyoruz. Karıştırıyoruz onu şimdi. Bir şunu bir karıştıralım. Şöyle salça tencerenin her yerine dağılsın.
Tamam.
Evet, çorbamızı, daha doğrusu sebzelerimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Özellikle bu koronavirüsünün olduğu dönemde sebze çor- sebze yemeği tavsiye ediyorlar. Biz de sebze çorbası yapacağız. Şimdi kettle'ımızda, evet, suyumuzu, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Süreye gelmiş.
Suyumuzu koyduk. Sebze yemeği gibi oldu. Ama bu çorba olacak tabii ki. Ya baharatlarımız burada. Karabiber, pul biber, kekiğimiz var. Biraz da tuzumuz var. Tuzumuzu çorbamıza ekleyelim. Biraz karabiber ekleyelim.
Biraz pul biber. Aa, burnum. Evet, biraz da kekiğimizi ekleyelim. Böyle oluyor. Şimdi karıştıralım. Evet, çorbamız pişmeye devam ediyor. O mis gibi koktu. Altı da yanıyor gördüğünüz gibi.
İsterseniz şey
Arkadaşlar isterseniz et suyu da koyabilirsiniz. O zaman da çok lezzetli oluyor. Şimdi şu anda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Orta ateşin altında pişmesini bekleyeceğiz. Kaç dakika? Evet, çorba. Au, çok sıcak bu. <laughs> Ha, iki, bir avuç, iki, iki avuç koyacağız bu şehriyelden. Şehriyel mi, şehriye mi?
Diye.
Biraz da mercimek ekleyelim. Şöyle iki avuç oldu. Yeterli iki avuç. Böyle arada bir karıştıralım çorbamızı. Evet, çorbamız kaynıyor böyle gördüğünüz gibi. Şöyle karıştıralım. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Şu anda blenderla çorba haline getiriyoruz bunu. Evet arkadaşlar, blenderın bu ucuyla yapacaksınız. Diğerleriyle olmuyor. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Çorbamız hazır. Evet arkadaşlar, çömçemizle şöyle koyalım. İşte size hazır mis gibi sebze çorbası. Evet, afiyet olsun.